Bakıyorsunuz Müslüman hacı kardeşimiz her sene nafile hacca gidiyor. Her sene nafile. Hani farzı eda etmiş, ona bir şey diyen yok. Ömründe bir sefer hacca gitmesi zenginlere farzdır. Ondan sonra nafiledir. Yani sevap kazanmak için giderler. Başka bir manası yoktur. Ömreye gitmek farz değil, sünnettir, nafiledir. Her sene adam bakıyorsun, hesabını, kitabını yapmış ömreye, her sene hacca, her sene hacca, her sene ömreye. Ya bunu sevap zannediyor, bunu güzel bir şey zannediyor. Adeta yarışıyor. Her sene falanca ömreye gitti, ben de gideyim. Vallahi bu yarış yanlıştır. Ama yanı başında evlenemeyen tertemiz Müslüman delikanlılar var. Zinaya gitmemek için olmadık çareye başvuran, evlenemeyen, evine buzdolabı alamayan, kirasını ödeyemeyen, hele şimdi kış geliyor, kömürünü alamayan insanların arasında ömreye gitmek için yarışan bu Müslüman hangi İslam'ı temsil ediyor? Yapmayın Müslümanlar, yanlış şeyler yapıyorsunuz. Her sene sevap kazanmak için Beytullah'a gitmek şart değildir. 10 kişinin kömürünü satın al, ben sana 10 defa hacca gitmiş olmanın sevabına kefil olayım. Yapmayın Müslümanlar, yanlış yapıyorsunuz. Müslüman iş adamları yanlış yapıyor. Allah'ın razı olacağı ameller her sene hacca gitmek değildir. Yapmayın. Bakın vallahi inim inim inleyen memur kardeşlerim, geçen cuma söyledim. 3 tane memur kardeşimiz, hocam bu sene kömürümüzü sen vasıta olup temin edebilir misin diye gelip yanımda ağlayan Allah şahit memurlar var. Geçen cuma söyledim. 2 arkadaşımız çıktı, hocam biz halledelim dediler. Bir tanesi hala duruyor. Akşam telefon etti, hocam dedi küçük çocuğumuz var dedi. Akşamları soğuk oluyor, sobayı yakamadım. Kömürümü ne zaman temin edeceksin? Bana telefon açıyor. Öbür tarafta da Müslüman iş adamı her sene Beytullah'a, her sene Umre'ye, her sene hacca. Yapmayın Müslümanlar, yapmayın. Yanlış yoldasınız. Hayru hasenatın yapılacağı yerler pek çok. Yalnız Beytullah'a, yalnız Mescid-i Haram'a koşmak sadece sevap kazanmanın vesilesi değildir. Sevap kazanmanın vesilesi pek çoktur. Bir tane değildir. Yanlış anlatmışlar bize hocalar. Yanlış anlatmış tarikat şeyhleri.
Nafile hacca gitmeyiniz. Ama yanı başınızda inim inim inleyen, evlenemeyen, zinaya giden, kumara giden, harama giden, hırsızlık için, hırsızlık etmemek için dişini tırnağına takan, çaresiz, imkansız, varlıksız, türlü sıkıntıların içinde inim inim inleyen, ezim ezim ezilen insanlara lütfen dönüp bakınız. Bakınız, gönüllere hitap ediniz. Yeryüzü hakimiyeti Müslümanlarda olması lazım. Başka türlü varlığımızı, birliğimizi, huzurumuzu, ülkemizi, bölgemizi koruyamayız. Güçlenmek zorundayız Müslümanlar, çalışmak zorundayız. İslam'ı bir bütün olarak anlamak ve almak zorundayız. Yanlış telkinlere kapılmayalım. Bakın mevsim gittikçe soğukların arttığı istikamette ilerliyor. Zaruretler çoğaldı. Şeker 60 bin lira kilosu. Etin kilosu 430 bin lira. Hayatın şartları zorlaşıyor, daralıyor, fenalaşıyor. Bunalımlar artıyor, sinir krizleri çoğalıyor, hastahaneler adam almaz hale geliyor. Lütfen etrafınızı görün. Sadece sevap kazanmanın yolu Beytullah'a gitmek değildir. Bu yanlışı düzeltelim. Her Müslüman çevresinden sorumludur, muhitinden sorumludur, mahallesinden sorumludur, akrabasından sorumludur. Akrabadan bir fakir varken başka yere zekat gönderemezsin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Hutbeden inerken hatip efendilerimiz bu ayeti boşuna okumuyor. İnna Allaha ye'muru bil adli. Allah adaletle emrediyor. Vel ihsan, iyilik yapmak. Bak Allah iyilik yapmayı emrediyor. İyilik demek karşılık beklemeyeceksin. Vereceksin ama almayacaksın. Almayacaksın ki senin alacağını Allah kendisi versin. Hani nerede? Ne adalet var memlekette, ne ihsan var. Ve itaizil kurba, akrabaya öncülük tanımak. Önce iyilik yapacaksan önce akrabana ve itaizil kurba. Zil kurba akraba demek. Akrabaya iyilik, kardeşe, kardeş çocukları, yeğenler, dayılar, amcalar. Akrabandan bir fakir varken bir yere gidemezsin. Muhitinle, mahallenle, aşiretinle, kabilenle, ailenle, yakın insanlarla alakadar olmadan Beytullah'a gitmenin bir manası yoktur. Manası yoktur diyorum.
Allahu Teala cümlemizi ikaz eylesin inşallah. Ezan okundu mu? Ne çabuk okunuyor mübarek. Hiçbir vakit toparlayamıyoruz. Konuşmalarımızın 1/4'ü ancak söyleniyor. 3/4'ü notlarımda duruyor. Yani bugün konuşmak istediklerimin 3/4'ü kaldı. Niye? 1,5 saat kala kürsüye çıkmam lazım ki ben bunları bitireyim. Cemaat-i Müslümin'in de 1,5 saat kala buraya gelmesi lazım ki ben konuşayım. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Kahrolacağım vallahi neredeyse. Allahu Teala cümlemizi ve cümle ehli imanı razı olduğu nizama mahkum eylesin. Bir hadis okuyup keseyim ki haftaya inşallah bunu geniş devam edeyim. Halimizi, yolumuzu, çaremizi, çözümümüzü ifade eden bir hadis-i şerif. Çok sıhhatli bir hadis. Efendimiz buyuruyor ki, Racülün yatîlü's sefer ve yerfa'u yedeyhi ile sema. Bir adam düşünün, hacdan gelmiş. Biliyorsunuz İslam'da en mukaddes yolculuk hac yolculuğudur. Öyle mi değil mi? Hac yolculuğu, hacdan geldi. Gelmiş ve yerfa'u yedeyhi, ellerini kaldırmış, yakulu, Allah'a şöyle dua ediyor. Bakın Allah aşkına dikkat edelim. Dua ediyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Hadiste bu kelime. Ey benim Rabbim, şunu istiyorum, bunu istiyorum. Şöyle yap ya Rabbi, şöyle ver ya Rabbi, şöyle hallet ya Rabbi diye dua ediyor. Ve mat'amuhu haramun ve meşrabuhu haramun ve melbesuhu haramun fe enna yustecabu lizalik. Sadaka Resulullah. Hacdan gelmiş bu adam, ellerini açmış ya Rabbi, ya Rabbi diye dua ederken bir de bakıyorsunuz mat'amuhu haram, yediği, yiyip içtikleri tamamen haram. Yedikleri haram, içtikleri haram, sırtındaki elbise haram. Hacca gidiyor ama yediğine dikkat etmiyor, içtiğine dikkat etmiyor, giydiğine dikkat etmiyor. Tezgahlar yabancının, faizli krediyle, haramla donatılmış, sistem bozuk, rejim bozuk, hayat bozuk. Açmış elini, yediği helal değil, giydiği helal değil, içtiği helal değil, ver ya Rabbi diyor. Peygamberimiz buyurmuş ki فَاَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ. Hiç böyle bir adamın haccı ve duası kabul olur mu? Aman ya Rabbi, bu hadisin daha geniş açıklamasını önümüzdeki derse bırakayım. Hak Teala yeniden uyanmayı, yeniden iman etmeyi, yeniden Müslüman olmayı bize nasip eylesin inşallah. Geleneklerin, adetlerin elinde değil, İslam'ın, Kur'an'ın özünde Müslüman olmayı nasip eylesin inşallah. Kardeşler, Yardımcı olmaya, çevrenize, civarınıza, yetimlere, öksüzlere, dullara, masumlara, sabilere, çaresizlere lütfen yüzünüzü çevirin, sırtınızı çevirin demiyorum. Yüzünüzü çevirin, elinizi uzatın, yardımcı olun. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan. Allah adaletle paylaşmayı ve insanlara karşılıksız iyilik yapmayı emrediyor. Allah emirlerini yerine getiren sevdiği kullara cümlemizi ilhak eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.